Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaptığım dinozor resimleri tanıtacağım. Çeker misiniz dinozoru? Evet, bugün şöyle yaptım. Şu dinozoru tanıtacağım. Çok da güzel dinozorlar. Birincisi Stegosaurus, çok güzel bir dinozor. Böyle süslemeler yaptım. Bu aslında bir T-Rex. Şöyle bir boynuz, pençe ve dikenler ekledim böyle. İkincisi Stegosaurus, şöyle tatlı bir dinozor. Bu da kendisi. Böyle. Ve sonuncusu da bu. T-Rex çok güzel. Aslında bunların hepsi aynı dinozorlar. Sadece buna bu biraz daha güzel olmadı bu ama sadece bunun aynısını çizdim. Ama daha birkaç diken ve boynuz ekledim. Böyle. Böyle dinozorlar çiziyorum. Evet, bunlar arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hep arkadaşlar yorumlarda hangisini daha beğendiniz? Stegosaurus mu? Ceratosaurus mu? T-Rex mi? Evet, görüşmek üzere.